Tepsi kebabı Hatay'ın mutfak kültürünün en güçlü simgelerinden biridir. Mutfağında birçok zengin lezzeti barındıran Hatay'ın tepsi kebabını sizler için hazırlıyoruz. Malzemelerimiz dana ve kuzu orta yağlı etimiz, soğanımız, sarımsağımız, maydanozumuz, domatesimiz, yeşil ve kırmızı biberimiz, baharatımız, tuz ve karabiber olacak. Birazcık da domates salçası kullanacağız. Öncelikle maydanozumuz, etimiz ve biberimizi birleştireceğiz. Samandağ'dan gelen acı biberimizi içlerini temizleyerek kıymaya hazır hale getireceğiz. Biberlerimizin tohumlarını alarak daha lezzetli bir tepsi kebabı yapacağız. Dana ve kuzu kaburga orta yağlı etimizi sebzelerimizin, malzemelerimizin üzerine ekliyoruz. Önce zırhımızı masatlıyoruz ki etimizi çiğnemeden tane tane çıkarsın. Ya Allah bismillah dedik, başladık kıymaya. Zırh bizim Antakya kasaplarının vazgeçilmez bir el aletidir. İyi bir tepsi kebabı hazırlayabilmemiz için ortalama 8 ila 10 dakika boyunca zırh ile bu şekilde inceltmemiz gerekiyor. Zırh ile incelttiğimiz etimiz ve malzemelerimize ek olarak sarımsak ve baharat ekleyeceğiz. Tuz ve karabiber ekleyeceğiz. Bütün baharatı bu. Şimdi yeniden zırh ile üzerinden geçerek inceltmeye devam edeceğiz.
10 dakika zırh ile incelttikten sonra bu şekilde etimizi birbirine tekrardan karıştırıp pişirmek için kiremit tavamıza alacağız. Zırhlamış olduğumuz etimizi hemen tepsisiyle buluşturuyoruz. Altına domates salçası sürüyoruz. Bu küçük bir aroma verecek. Hemen etimizi tepsimizle buluşturuyoruz. Tepsimize etimizi yayıyoruz. Yaklaşık 1 santim kalınlığında olacak şekilde şöyle kenar da vereceğiz. Bu kenarlarına da şimdi bizim dilimizde nakış derler. Nakış atacağız. Tepsinin her tarafına eşit şekilde açıldığından, dağıldığından emin oluyorum. Ve porsiyonlamaya hazır. Bıçağın sırt kısmıyla nizami bir şekilde 8 parçaya böleceğiz. Bu ortalama 4 kişilik olacak. Tepsi kebabımızın üzerine Hatay'ımızda yetişen coğrafi işaret almış Samandağ biberi ile süslüyoruz. Domatesimizle renklendiriyoruz. Soğanımızla devam ediyoruz. Üzerine domates salça sosumuzu döküyoruz. Tepsi kebabımız özellikle kara ocakta odun ateşinde pişmesi gerekir. Lezzetini buradan tamamlar. Tepsi kebabımız pişti. Damakları şenlendirmeye hazır. Tepsi kebabı Hatay'ın mutfak kültürünün en güçlü simgelerinden biridir.